Bir süre önce tarihler 31 Ekim 2018 gününü gösterirken Ordu'nun Akkuş ilçesine bağlı Dağyolu köyünde de başka bir olay yaşandı. Bu olayda 4 kişi zehirlendi. Sularına katılan bir zehirle ve bu aileden, Varlı ailesinden 16 yaşındaki Şinasi Varlı hayatını kaybetti. Ama bu olayın bir geçmişi var. Çifte cinayet var. Varlı ailesinin Şahin ailesinden iki kişiyi öldürdüğü iddiaları var gündemde. Bununla ilgili Varlı ailesinden İbrahim Varlı halen cezaevinde ve önce şu zehirlenmeye tekrar bir bakalım. Bu zehirlenme olayı nasıl olmuştu? Muhabirimiz gitti, adım adım zehirlenmenin yaşandığı noktada olayı bize anlattı.
Tarihler 31 Ekim 2018'i gösterdiğinde Ordu Akkuş'ta yaşayan bir ailenin tüm bireylerini öldürmek için bir katliam yapılmak istendi. 4 kişilik Varlı ailesinin kullandığı suya zehir atıldığı düşünülen olayda 16 yaşındaki Şinasi hayatını kaybetti. Ekibimiz olayın tüm ayrıntılarını öğrenmek ve araştırmak için vahşetin gerçekleştirildiği yere gitti.
Ordu'nun Akkuş ilçesindeyiz ve zehirlenme olayının yaşandığı eve doğru yola çıkacağız. Hemen yanımda bir patpat var. Belli bir noktaya kadar onunla gideceğiz. Sonrasında da bir yürüme mesafemiz var. Yanımızda olan bu patpat o gün zehirlenme olayında müdahale edilen tek araçtı ve o cansız beden işte bununla taşındı.
Su boruları neden kesildi?
Bakıldığı zaman boruların kesilmiş olduğu görülüyor ve ihtimaller var. Bazı ihtimaller var. Biz şimdi onları anlatmaya çalışacağız. Şimdi öncelikle eve su nasıl, nereden sağlanıyordu? O noktalara bir gelmek istedik. Yanımda bir su deposu var. Aynı zamanda da bir de ağacın üstünde var.
Bu ana depo. Şurada vane var. Bir tane şu T gibi burada bir T olması gerekiyordu. Maalesef bu buradan kesilmiş. Parçalar burada. Vane oradan kapatılmış. Ve bu olay biz ilk önce ihtimal olarak bunun içine de zehir atılmış olabilir diye düşündük.
Zehir suya nereden atıldı?
Şehrivarlı hastaneden çıktıktan sonra beyan ettiği şeyi ben diyor su depodan eve basmıyordu. Safi güneş enerjisinden aldığım suyla yemek yaptım diyor.
Zehir nasıl eklenmiş, nasıl konmuş olabilir?
Öğlende gelip de o evin üzerine çıksan seni kimse görme şansı yok. Şurada bir ıhrambul ağacı var. Ihrambul ağacından hariç çok rahat evin üstüne çıkılma şansı var. Direktmen çatının üstünden geçip deponun üzerinden ilave edilir. Sen vicdanını kararttıktan sonra istediğin gibi o zehiri oraya atabilirsin.
Katil çatıya ağaçtan mı çıktı?
Evin çatısında bir güneş enerjisi deposu var. Peki oraya nasıl çıkılabilir?
2 dakikalık bir sürede ıhlamur ağacına çıkılabiliyor ve buradan tente üzerinden çatıya rahatlıkla görüldüğü üzere çıkılabiliyor.
Yemekleri kim aldı?
4 kişi yemeklerini işte burada yediler ve dikkat çeken bir durum var aslında burada, onu belirtmek istiyoruz. Çünkü biz Ali abiye sorduk biraz önce, bizden önce buraya giren oldu mu ya da olay sonrası buraya girenler oldu mu diye. Hayır, buradaki yemeklerin hepsi duruyordu dendi. Ancak dikkatli bakılırsa tabakların hepsi boş, kaşık izleri var ve içindeki yemekler alınmış. Etrafa bakıldığı zaman da dökülen bir yemek görünmüyor. Ve işte o gün demledikleri çay ve bu çayı içemediler ve o olaydan sonra geriye sadece bir saz ve kırık bir çerçeve kaldı.
Zehirli suyun olduğu depoyu kim boşalttı?
Peki o depodaki su duruyor mu? O depodaki suyun boşaltılma ihtimali var mı? Çatıdaki güneş enerjisinden bu boru vasıtasıyla su geliyor ve o günde bu çeşmeden güneş enerjisinden su alınmıştı. Peki orada numune alınma ihtimaline karşı buradaki su dökülmüş, boşaltılmış olabilir mi dedik ve görmüş olduğunuz gibi açmaya çalışıyorum. Hiçbir şekilde bir damla su yok ortada.
Evet, bu arada torunlarını 8 yıldır göremeyen Turgut ve İnci Korkmaz çiftine bir haberim var. Şu anda artık netleşti, söyleyebilirim. Bugün programdan sonra ekibimle birlikte gidiyorsunuz, torununuzu görüyorsunuz, sarılıyorsunuz, kokluyorsunuz, öpüyorsunuz. Karşı tarafın söylediklerini bir söz olarak kabul ediyorum.
Teşekkür ederim.
Bunun yanı sıra da bundan sonra karşı tarafında herhangi bir icra bilmem ne gibi işlemlere gerek olmadan yasal süreler içinde çocuğu babasıyla buluşturacağının da sözünü almış bulunuyorum. Doğrusu da budur, olması gereken budur. Herhangi bir problem çıkarsa yine sizi buraya bekliyorum.
Teşekkür ederim
Tamam.
Teşekkür ederim.
Serap Hanım.
Tamam.
Sağ olun.
Sağ olun.
Şimdi Ordu'daki bu zehirlenme olayı dedim ya, bunun aslında geçmişi var. Cinayetler var, anlaşmazlıklar, kavgalar, iddialar var. İşte eşekten düştü dendi ama fena dayak yedi Şahin ailesi tarafından babamız, annemiz darp edildi gibi. Bugün ilk defa Şahin ailesi dün telefona bağlanmıştı. Bugün Şahin ailesinden kocası ve oğlu öldürülen Üzeyir Şahin'in ve Muhammed Şahin'in annesi ve Muhammed Şahin'in karısı canlı yayında olacak Ordu'dan. İlk kez Şahin ailesini de canlı kanlı göreceksiniz karşınızda. Bir de birazdan stüdyoma da bir konuğum gelecek. Burada da biliyorsunuz Varlı ailesinden Recep Varlı var, oğlu ailenin, gelinleri Ayla Varlı var. Olayı da izlediniz. Dediğim gibi bu bir başlangıç değil, sonuçtu. Ama Varlı ailesi bizim stüdyomuza geldikten sonra neler yaşandı? Şimdi olayı bir tekrar hatırlayalım.
Sonrasında sıcak dakikalar bizi bekliyor. Bu arada Miyase Bedir cinayetini unutmayın. Birazdan o konuyla ilgili de şoke edici gelişmeleri sizlerle paylaşacağız efendim.
Varlı ailesi yemekten zehirlenirken 16 yaşındaki Şinasi de olay yerinde hayatını kaybetti. Gerçeğin Peşinde ekibi olayı aydınlatmak için araştırmalarına devam ediyor.
Olaylar aslında 31 Ekim 2018 günü bu zehirlenme olayıyla başlamadı. Olayın çok daha öncesi var. Bir husumet var. İki tane cenaze çıktı bu iki aile arasındaki husumet yüzünden. Şahin ailesinden iki kişi hayatını kaybetti.
Tüm bunlar arazi yüzünden mi yaşandı?
Orada işte bir arazi alıyor Şahin ailesi. Varlı ailesinin arazinin olduğu yerde bir tarla alıyor. Yol meselesi yüzünden bir problem çıkıyor.
Biz bu yolu kullanmayıp da bu şahıslar %65'lik açıyla yama bir araziden geçmeye çalışıp buraya ulaşmalarının sebebi nedir? Annemi burada darp ediyorlar. Annem diyor ki telleri kesmeyin.
Burayı kullanamazsın.
Biz bu parayı diyor zor kazanıyoruz. Bizim mahsulümüzü eziyorsunuz. Bize zarar vermeyin, buradan da geçmeyin diyor. Bu yolu babama kullandırtmıyorlar. Ve babam bu yola mahkum kalıyor. Babamı burada yolunu kesip babamı darp ediyorlar ve ölüme terk ediyorlar.
Varlı ailesinin husumetli olduğu Şahin ailesinin bir ferdi yayınımıza bağlanarak haklarındaki iddiaların bazılarına yanıt verdi. Onlar yalan söylüyor.
Şahin ailesine iftiralar atılıyor, yalanlar söyleniyor.
Kim orada çığlık atan kim?
Bak sinir krizi geçiriyor, bak burada bir sinir krizi. Bunların yalanları yüzünden. Benim gelin. Bak ay.
Yani
Dur ha!
Ya ben Serap Hanım ben
cinayete kurban giden Muhammed'in karısı mı o?
Zehir kullanan onlar.
Hiçbir ilgimde bilgimde yok zehirle ilgilenen onlar kendileri. Onlar köpeklerimizi zehirlediler bizim.
Şehri'den bahsediyor.
Yüzde su borumuza zehiri onlar koydular 3 yıl önce. 3 yıl önce ben abdest alırken ağzım dilim uyuştu benim.
Şehri Hanım,
Efendim.
bu zehiri sen mi kattın?
Söyle.
Kendi suyunuza sen mi zehir kattın? Bizi Şahin ailesi zehirledi demek için.
Kadın size de yalan söylüyor. O kadın her şeyi, o kadın zaten kocasını üstümüze salıp da bu hale getiren bu dereceye.
Ortak akraba Varlı ailesini haklı buluyor.
Ben Varlı ailesinin de bir akrabasıyım. Şahin ailesinin de çok yakın akrabasıyım. Ben niye Şahin ailesinin yanında değilim de Varlı ailesinin yanındayım? Benim dayımın uşakları Şahinler ailesi hükmen haksızdır. Ben doğrudan yanayım. Ben mazlumdan yanayım. Bunlar zorbalıkla geçiyorlar bu adamın tarlasına. Bunların artık gözünü para mı bürüdü, toprak mı bürüdü dayım uşaklarının ben bilmiyorum. Bunu adalet yerini bulsun.
Aileler arasındaki husumetin bedelini 16 yaşındaki Şinasi mi ödedi?
Olay Ordu'nun